Arkadaşlar merhaba. Umarım sesim iyi geliyordur. Dışarıdan bağlanıyorum. Niye bağlanıyorum? Ee, çünkü bunu söylemesem içimde kalırdı. Ee, Hulusi Akar'ın bir videosuna denk geldim. Ya e, siyasal İslam ikiyüzlülüğü deyip başka bir şey de demek istemiyorum aslında ama e, adam bir konuşma yapıyor. E, adam parantez içi ünlem parantez kapıyorum. E, konuşmasında şunu söylüyor. İşte e, annelerimiz çok suçlular çünkü çocuklarını namaza kaldırmadılar, merhamet ettiler. Neymiş efendim, ertesi gün okula gidecekmiş, camiye gidecekmiş. Bu sebeple namaza kaldırmamışlar. İşte e, çocuklarımızda e, iman olmadığı için de gün geçtikçe kötüye gidiyormuşuz. Ya arkadaşım, bunu söyleyen adam kızına biyoloji, yurt dışında biyoloji okutup yurt dışında tıp bile okuyamamış. Bakın yani zeka seviyesi ortada. Biyoloji okutup sonra onu Türkiye'ye getirip sanki denkliği varmış gibi Hacettepe Üniversitesi'nde biyoloji alanına sokup e, onu doktor olarak işe başlatmış kişi. Şimdi sen ne imandan bahsediyorsun, ne ahlakından bahsediyorsun? Sen hani sizde azıcık ahlak vardı da e, bunu mu talep ediyorsunuz toplumdan? Çok komik yani. Doktor olmayan kızını e, doktor yaptılar. Niye yaptı? Nasıl oldu bu? Sistemde şöyle işledi. Dediler ki zaman aşımı oldu, şu oldu, bu oldu. Yani e, iman isteyen, gençlerinizi namaza kaldırın diyen adam e, kızını hiç hak etmediği halde doktor yaptı ve bunu istiyor. Ya gerçekten siyasal İslam ikiyüzlülüğü, e, bir insan hiç mi kendine dönüp bakmaz? Yani bu kadar ikiyüzlülük, ikiyüzlü olmayı da gerçekten kabul edemiyorum. Bir dön bak ya, hani benim yaşayışım nasıl? Zaten adam senin yaşayışına bakınca nerede Müslüman olmak isteyecek? Neden iman talep edecek? Sizin sunduğunuz iman ortada. <laughs> Çok komik ya. Bunların hala böyle demeçler verebiliyor olmaları, bunların hala böyle şeyleri dile getiriyor olabilmeleri, hala bu kadar yüzsüz olmalarını gerçekten aklım almıyor. Ee, yani bir de adamın hiç konuşamayarak Genelkurmay Başkanı olması, yani adamın başı, konuşmasının başıyla sonunda bir anlam bütünlüğü bile yok. Sen niçin o konuşmayı yaptın ve bu adam bu ülkede ordu yönetti. Yönetemedi tabii. Silah arkadaşlarının Özgür Özel'in de dediği gibi arkasından beddua ettiği bir komutandı kendisi. Ee, şimdi de tutmuş efendim neymiş, e, dini eğitime ihtiyacımız varmış, şuymuş buymuş. Ya siz din zaten bu ülkeyi ne hale getirdiğini gösterdiniz. Bizim son derece laik e, kurallara, etik değerlere ihtiyacımız var, ahlak değerlerine ihtiyacımız var ve bunlar da dinden bağımsız olarak son derece laik ol- olmalı. Hala bunun bile farkında değilsiniz. Aslında şöyle bir dönüp kendinize baksanız biz yirmi yılda bu ülkenin nasıl içine ettik diye böyle bir şey talep edemezsiniz. Ya neyse yani böyle içimde kalsa bunlar beni hasta ederdi. O yüzden sizle bir paylaşmak istedim. Bu kadar ikiyüzlü de olmayın ya. Hani A K P'li olmanızı anlayabiliyorum. Ee, oradan dünyaları yiyorsunuz. Ona da okeyim. Ama bari bu kadar Bu kadar da olmayın ya. Hani bu kadarına pes doğrusu ya. Vallahi pes yani. Hala adam tutmuş doktor olmayan kızın doktor diye soktu nerelere. Bu ülkede Hacettepe'yi kazanabilmek için insanlar yıllarca çalışıyorlar. Sen çocuğunu oraya soktun. Şimdi de gelmişsin burada nutuk atıyorsun. Sen neyin nutuğunu atıyorsun ya? Sen neyin nutuğunu atabilecek durumdasın? Bir dönüp kendine baktın mı ya? Bu kadar da hadsiz olmayın. Biz sizin yaptığınız pislikleri biliyoruz ve mücadele edemiyoruz. Hani bunu burada bıraktık. Okey, ne kadar pislik olduğunuzu biliyoruz. Neler yaptığınızı biliyoruz. Elimizden de bir şey gelmiyor. Ama tutup da kendinizi bir e, haltmışsınız gibi bir de böyle satmayın ya. Çok komik çünkü. Neyse, böyle bir rahatladım bunu paylaşınca. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öfkelendiğimden asıl söylemek istediğim şeyi söylemeye es geçmişim. Ya bir de toplumsal cinsiyet rollerine bu kadar sahiplenmeleri, anneler çocuğu uyandırmak zorunda. Asıl bunu söylemek için girmiştim ama Hulusi Akar ahlaksızlığı konusuna gelince bir dağıldım. Yahu o çocuğu anne tek başına mı yapıyor? Bana bir cevap versenize. Niye o çocuğu anne namaza kaldırıyor? Ya da niye o çocuğun bakımından, eğitiminden anne sorumlu? Siz ne halt yiyorsunuz o zaman? O çocuğun yapımı dışında hiçbir aşamada yoksunuz. Yani bir de orada o sorumluluğu da anneye devretmiş. Sen niye varsın? Hani sen ne yaptın o çocuk için? Bir şey yapamamışsınız. Çok belli siz kendi çocuklarınız için zaten ama hani e, çocuk bakımı da eğer bir baba da çocuk bakımına katılamıyorsa o çocuğu yapmayacak arkadaş. Yani çocuk bakımı annenin sırtında bir e, küfe değildir. Anneye yönel, e, annenin sırtına bırakılmış bir görev ve sorumluluk olmamalı. Ama tabii siz bundan da daha çıkamadığınız için, daha bilmem kaçıncı yüzyılda kaldığınız için bunu da algılamakta zorlanıyorsunuz. Ama çocuk bakımı anne ve babanın beraber üstlenmesi gereken bir şeydir. Beraber yapıyorlarsa, beraber karar veriyorsa bakımından da beraber sorumludurlar. İnşallah bir gün bunu da öğrenirsiniz. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.